Bakalım hadi.
Ah yere.
Yuk, akıtmadan.
Akıtma. Yavaş yavaş.
Ama akabilir.
Akı akmasın.
Oo.
Oo. <laughs>
Şıpır şıpır. Benim neredeyim ben?
Yavaş.
Ay kafam karıştı. Sen de
Hadi aşkım. Ha, akıtmadan. Evet. Ha? Aferin sana. Bir aynı çizgiden git. Ha? Beyaz yerlerini de kapat. Aferin.
hmm, şimdi şöyle.
En sonunda mavi boyasını boyuyor teyzesi. <laughs>
Şimdi hızlı yapabiliriz biraz.
Evet.
Çünkü biraz az oldu.
Ha, şu beyaz yerlerine bak.
Çekiyor mu? Onu video ekle.
Çekiyorum. Tamam. Ha. Beyaz yerlerini. Aferin. Hı. Akıtma.
Bekle.
Ha.
Bu şok oldu.
Şimdi aynı yerlere sürekli gitme. Bak ben sana göstereyim mi?
Hı? Hayır, aynı yere gitmiyor.
Bak ben sana bak.
Hı.
Böyle gidelim.
Hı hı.
Bak böyle.
Dur göstermiyor oraya.
Bak ha bak böyle.
Hı hı.
Bak böyle.
Ben çekeyim o zaman öyle.
Tamam. Ondan sonra böyle. Ondan sonra böyle.
Hı. Tamam tamam.
Dur.
Hadi.
Aa, dur dur ben sana bak böyle.
Hı hı.
Böyle. Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam. Tamam.
Ondan sonra, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Anlaştık.
Ben sana göstereyim, ben sana göstereyim.
Öğrendim.
Tamam. Ondan sonra bir kere daha böyle.
Ha, tamam.
Ha.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra burası bitti. Şimdi bu tarafına.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Hadi. Hadi bakalım. Aynı benim yaptığım gibi hadi.
Siz de bana yardım etsenize.
<laughs> Bunu sen kendin yapacaksın.
Nurgül teyze.
Gel, o gelir, o gelir.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Dur, önce bir şöyle değil mi?
Ha evet. E, yukarı. Ha aynen. No, o mu? Aynen. Aynen. Aferin.
O zaman şöyle.
Ha şimdi bu tarafa. Evet. Ha. Hı.
Şurayı biraz yapayım.
Ha. Aynı şey böyle böyle de, desenli olsun böyle tam böyle mavi olmasına gerek yok. Böyle şey olsun, dalgalı dalgalı olsun. Hı? Schön.
Bana da ya Lucky'miş.
Ha. Ha.
İki.
Hadi bakalım devam et. Ama güzel beyaz boyadık değil mi? O tam kenarını yapma, oraları yapma.
Ay şöyle mı?
Tam böyle bantın kenarına geçme.
Allah şöyle mi yapayım?
Ondan sonra yapalım.
Ha.
Ha bak, bakıyorum.
Ay sen şöyle yapayım.
Oralarını Feinarbeit lazım.
Hı hı.
Dışarı çıkartmamak lazım.
Ay çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor.
Kalbim daha bir gibi atıyordu.
Hala kalbin git batıyor. Niye kalbin kapıyı git katıyor aşkım?
Yukarıdan. Lucky! Bak şimdi seni de mavi yaparım ha.
Wir machen nicht ganz blau. Böyle şeyler olabilir karışık.
Yok ya, güzel görünmez o.
E başka türlü olmuyor çünkü beni bir zaman.
He? Güzel gözükmüyor mu?
Güzel görünüyor, güzel görünüyor, güzel görünüyor.
Bu böyle farklıymış. Ne bileyim.
Ya.
Bu, bu kadar mavi istemedim ama ne yapalım?
Yok zaten beyaz regaller gelince das wird sich ausgleichen.
Ha.
Ama güzelmiş değil mi?
Çok güzelmiş. Türkisblau.
Sensin Türkiz.
Mavinin boyanın rengi türkisblau aşkım.
He?
Ha? Ha. Aynen öyle. Bak bakayım bana.
He?
İşte bak bakayım.
Dur bir de durun ben eldiven.
<laughs>